Bölümü.
Hepinize başlatmışım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın 3. bölümündeyiz. Yanımda Sucuk var. Yani Kaan. Merhaba da. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sucuğun kanalı da var. Sucuk yapmasan lütfen.
Sucukların kralı.
Yapmasan. Sucukların kralı ikinci kanalı da varmış.
Hadi bu maden yapalım.
İkinci kanal var zaten, birini yazınca ikincisi de çıkıyormuş yanında. Bir alma bir bedava gibi.
Evet. Gel gidelim.
Ben çakıl taşı çıkartmaya çalışacağım.
Ne yapıyor? Neden?
Bir demirim benim varmış lan. Kanka portalı nasıl yapacağız? Yani al.
Portalla.
Ya şuraya ne yaptık? Ana. Hadi çık artık. Çık kanki. Çıkar mısın please? Üçüncü bölüm. İkinci, hepsini 3 tane bölüm çektik. Bir günde bir oyunu bitireceğiz ha. 1.8'den olmadı. Bir gündür oyunu bitiremiyoruz. Ha, 1.9 videosu yayınladım.
Altımı kırma.
O video sıkıntı çıktı. 1.9 yüklemeyeceğim. Hadi artık çıkar mısın çakıl taşı? Vallahi bak arkama dön. Girme girme girme. <laughs> Maden yapacaktık hani.
Maden tamam. Ben bakacağım bir.
Daha derine
Aa, sakın sakın. Kanka altımız lav.
Bu ne? Evet arkadaş, evet arkadaşlar diyorum.
O portala bak.
Evet.
Portal nasıl gözüküyor? Game çek. Game çek. Game çek. Bak burada şey doğabilir. Gaz doğabilir.
Slash game rule. Ama bu sürümlerde bir kere çekince oluyor. Sıkıntı olmuyor. Gel gel gir bir, gir bir blok kazacağız, gideceğiz oraya.
Neden? Maden yapmayalım. Elmas set olalım bence.
Ha tamam dur, elmas set olalım. Lan!
Şimdi elmas set olalım.
Gel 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 gel. Elmasın var mı hiç?
Burada portal çok güzel gözüküyor.
Ekrana bakayım. Oha!
Hani gözükmüyor mu?
Dalgalanıyor. Dalgalanıyor. Geldim. Geldim kanki.
Gel gidelim kanka. Maden arayalım. Gel şöyle gidelim.
Hem de taş da kazarız bir nevi. Nice olur.
Nasıl? Ha evet.
Evet.
Nasıl? Allah Allah.
Yapma.
Yapmayalım.
Oğlum zaten direkt biz normalde 1.17'de senin arkadan bağırışma sesleri geliyor kanki.
Evet.
Bak normalde direkt altımızı kazınca 1.17 %100
Hangi inekleri öldürelim mi?
yani kanka yemeğimiz yok. Tamam ben buldum maden, dev gibi olur birazdan.
Buldun mu maden?
Buldum.
Abi şunları öldürelim.
İnekleri öldürelim. Yemek kasalım biraz. Ondan sonra gidelim.
Tavukları öldüreyim mi?
Öldür, ne görüyorsan öldür. Hangi yenilebilecek bütün hayvanları öldür. Bunlar ne lan böyle daha Mevlana.
Domuz dışında.
Hani yani yenebilecek bütün her şeyi topla.
Bak gel buraya. <laughs>
Ne, hızlı koşuyorlar bir de ha.
Tek atmak çok güzel bir şey ya.
Zıplayarak tek atarsan direkt ölüyorlar burada. Allah'ım.
Evet. Abi çok güzel bir şey böyle. Bu his çok güzel bir şey tek de öldürmek değil mi?
Evet. Zınk. Zınk. Ama öyle bir cümle söyledin ki kanka belki sarı böyle zınk diye öldürmek çok iyi değil mi dedin de. Ne diyorsun?
Ben gel gidelim. Nasıl mı?
Ne diyorsun? Oha. Burası değil ya. O demir var, demir var bayağı. Ya Allah'ım. Ya Allah'ım diyorum kanka, tek bir şey istediğim var, o da akselot bulmak. Burası değil, gel burası.
Yok.
Akselot. Madende çıkar ya. Büyük maden bulursak. Baksana oğlum, küçücük maden gibi gözüküyor. Sonra büyük. İnce buz.
Oo.
Abi kanka yardım ya.
Ben gittim kanka.
Ya da
Elmas arıyorum ben.
bekle bir. Geliyorum ben de. Oo kanki.
Her yerde demir var ama almıyor.
Neredesin, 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 nereden gittin, nereden gittin? Yukarıdan mı gittin, aşağı mı gittin?
Ben her yerden gittim. Her yerde demir var ama almıyorum.
Neredesin?
Epe at.
Aa!
Demirleri almıyorum bu arada.
Gördüm ismini, ismini gördüm kanka.
Aa, TP at. Şey buldum.
Kanka, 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 kanka.
Aa, mineshaft. Mineshaft buldum.
Tamam kanka, arkandayım, yemek ver. Yemek, neredesin kanka? Yardım, yardım.
Gel.
Öleceğim, öleceğim.
Gel vereyim.
Oh, oh.
Al. Attım.
Nereye attın lan?
Attım arkana.
Dur. Ekmek.
Bu arada ben kömürleri demirleri almıyorum. Alayım mı?
İstersen. Ne? Ay değilmiş lan. Of şey sandım bir an. Konuşamadım.
Değil mi oğlum? Değil mi zannettin?
En portalı.
Oo, en portal ne alaka?
Kütüphane sandım onu bir an.
Kanka burada şey var. Gelsene be. Yapayım ben bunu.
Bekle.
Aa biz bunları toplayalım. Netherite vardı değil mi?
Var var.
Kanka şunları toplayalım ya. Aa, hatta ben şunu yapayım. Dur bir.
Ama o kadar fazla gelişmeyiz diye tahmin ediyorum.
Kanka bak. Kanka gerek kalmayacak böylece.
Netherite. Ne?
Bak makas yapıp makas şeyle alırsan ipler var ya, onları alırsan 9 tane ip sana gelmiş oluyor. Yani 2 tane yün.
Evet.
Bunu kıralım mı?
Spawner.
Ve şey doğma sancısı yapabiliriz.
İp şeyin var ya senin kılıcın, kır kır. Ben takıldım. Kır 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 kanka, önümdekileri de kırsana benim. Mağara örümceği bu arada zehirli ha. İçlik.
Bunları toplayalım mı?
Kır kır kır. Ha, tamam tamam. Sen neyle kırıyorsun kanka? Şeyle, makas.
Asla. 9 tane ip veriyor.
Oha.
Bizim şey toplamamıza gerek yok yani.
İnek. Ay koyun.
Abi kömürüm var mı?
Ama yok. Ama var arkada 5 tane var.
Kim arkadaş olsun?
Bende.
Sana. Yapacağım. Meşale yapacağım. Sen de görülüyor değil mi etraf?
Evet bende görülüyor. Bende gerek yok. Lan! Ben vurmuyorum.
Ne oluyor?
Ben vurmuyorum. Ben vurmuyorum. Örümcek! Oğlum öleceğim lan, canım az.
Gel.
Ben ne yaptım? Ha. Geldim.
Gel. Yardım et. Oo gel gel gel.
Neler bulduk oğlum? Buraya inelim mi? Lapis buluruz.
Lapis var bu arada, aşağıda gördüm.
Var mı?
Var. Görmedim de vardır umut. İnanıyorum. Aga bir. Çabuk çabuk. Lan oğlum iskelet sandım, pardon, iskelet sandım. İskelet sandım.
Oğlum benim şeyim şu muydu? Ha.
Zırhından dolayı. Arkanda.
Toplayalım. Bunlar lazım. Bir şey yaparız.
Bir şey bir şey yaparız, tamam, bir şey bir şey. Diyeyim işte. Lan.
Lapis yok ya. Lapis lazuli yok.
Ama ne alaka lapis yok. Saç bu kadar böyle bir yerde lapis olmaması.
Bir yerde o kadar lapis var. Burada hiç bile biraz.
Oy.
Gel altınları al bu arada.
Buldum lapis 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 lapis.
Gel bir gel. Gel bir. Ben yapacağım.
Biz buraya gelmişiz.
Be.
Galiba. Galiba gelmiş.
Oğlum zümrüt var lan burada. Zümrütü niye görmüyorsun? Yanıma gel.
Ne alaka, zümrüt falan yoktu oralarda. Hani. Ana.
Bu. İşte bu. Aldım. Allah zümrüt bu.
Ben şuraya buraya gelmişiz galiba biz.
Yok oğlum ya.
O zaman kırık taşları kim koydu?
Bakayım. Hı.
Yaptım lapis taktiği. Çıkar inşallah. Çıktı çıktı.
Zümrüt çıkıyor lan. Aa la var. Allah. Bu arada. Aa yok galiba.
Aga be. Neyse enti.
Bir sana TP'leneceğim bu arada.
Gel.
Abi yardım mı?
Lan.
Biz etraftaki bütün her şeyi toplasaydık biz onsuz evvel olmuştuk.
Lan ben çok hızlı gidiyorum.
Hayır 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 hayır. Kalk kalk kalk. Tamam. Abi yok ya. Nasıl olmaz, hiçbir şey yok abi, hiçbir şey yok.
Ne yok. Yüzebilirsin. Bak az önce çıkmıyor. Hatta dur bak, hatta şöyle çıkazayım. Daha güvence. Yok abi yok. Buradan şu lapisleri, altınları toplayalım da. Burada kanka altınları topla.
Altın mı toplayayım?
Tamam mı? Altın topla. Altın lazım.
Tamam.
Aa, amatist buldum.
Amatist. Amatist.
Amatist Riot.
Şakasın değil mi oğlum?
Geliyorum. Kanka ben yemek yiyeceğim. Kanka kapatacağım şunu. Tamam mı?
Ne?
Benim çıkmam lazım.
Tamam. Neyse bu videoyu kısa keselim bari o zaman.
Yemek yiyeceğim.
Gel kapatalım.
Ben kanka yemekten sonra ararım seni. Tamam mı?
Tamam. Gel dur videoyu kapatayım, bekle.
Görüşürüz diyelim. Gidiyorum.
Dur dur bekle. Bu videom bu kadar.
Tamam.
Görüşürüz.